Herkese merhabalar. Bugün sizlere anlatımlı kaynak videosu çekeceğiz. Bu sefer modeliniz de benim. Sizler de kaynak takımının tüm püf noktalarını, ince detaylarını öğrenmek ve daha çok bilgiye sahip olmak için YouTube kanalıma abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Sizler için üretmeye ve çalışmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Öncelikle herkese merhabalar. Bugünkü konumuz kaynak takımı ve kaynak kullanımı ile alakalı olacak. İlk baştan başlayacağımız yerler saçımızın tamamen ayırmasıyla alakalı. Saçı ne kadar düzgün ayırabilirsek o kadar işlemimiz hem bizim için daha rahat olur hem de kullanış açısından daha verim alabiliriz. Bu ayrımlarla alakalı saça göre ve istenilen saçın boyutuna, kalınlığına, yapısına göre tamamen değişiklik gösterebilir. Burada en önemli hususumuz saçınızın kaliteli olması gerektiğidir. Şöyle söyleyelim, bir saçı normalde bizim e, öngördüğümüz üç dört kullanımdır ve bunu tek kullanımda saçın yapısıyla alakalı, dört kullanımda saçın yapısıyla alakalı. Biz tabii ki de tamamen saçın kaliteli olmasına özen gösteriyoruz. O yüzden de en az üç dört kullanımı öneriyoruz. Siz de kuaförlerinize sorarken lütfen saçın kaliteli olmasına özen gösterin. Normal ayrım diye tabir ettiğimiz tamamen şöyle gösterebiliriz. Saçı topladığımızda saçın derisinin görünen kısmını alıyoruz. Şu şekilde bunu tamamen bırakıyoruz. Burayı ellemiyoruz. Çünkü biz bu saçı topladığımız anda kaynakların görünmesini istemiyoruz. İstemediğimiz için buralara herhangi bir şekilde işlem uygulamıyoruz. Yani buna da çerçeve adı verdiğimiz çerçeve yapıyoruz saça. Ve bu şekilde saça başlama kısmımız bizim şurası olacak. Yani şu parçaya kaynaklarımızı ilave yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi ilk sıramızı yaptık ve burada tamamen dikkat etmemiz gereken ve işlemi yapabilmemiz için ben mesela bu saçta saçın boyunun uzun olmasını ve üstlerinin de çok yoğun bir şekilde kaynakların olduğunu istediğim için ilk sıraya çok ince aralıklarla, hatta hiç aralık vermeden tamamen mütevazi bir şekilde saçın boyunu uzattık. Ve bu şekilde de üste doğru çıkarken biraz daha seyrek çıkacağız. En son saçın e, tepe kısmında yine aynı şekilde boşluk vermeden devam edeceğiz ve saçımızı da sonlandıracağız. Bu şekilde devam ediyoruz.
Sanat harikası ortaya çıktı. Saçlarım konuşuyor artık. Ve bugün o kadar heyecanlıyım ki yeni saçlarıma aşık oldum. Sen de saç tasarımları, mikro kaynak işlemleri için bizlere bir telefon kadar yakınsın. Araman yeterli. Hoşça kal.